Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir üniteye giriş yapacağız. Ünitemizin adı üretim, dağıtım ve tüketim. Hazırsanız dersimize geçelim. Arkadaşlar biliyoruz ki biz ekonomik faaliyetlerimizin birçoğunda topraktan faydalanıyoruz. Gerek ham madde kaynağı olarak, gerek tarım faaliyetlerinin kaynağı olarak, gerek sanayinin temel dayanağı olarak, gerekse yaşama kaynaklık etmesi bakımından yararlanıyoruz. Şimdi arkadaşlar, ilk insanlar tarıma geçmeden önce biliyorsunuz ki avcılık ve toplayıcılıkla hayatta kalıyordu. Yani doğada olanı avlayıp doğada yetişen bitkileri kullanıyorlardı. Ve doğadan topladıkları bitkilerin de tohum ve köklerini depolayan insanoğlu bu bitki ve tohumların yeniden yeşerdiğini görüyor. Ve böylelikle de bitki yetiştirmek için bu tohumları toprağa gömmüşler. Yani depoladıkları ürünlerin filizlendiklerini, tohumlandıklarını görüyorlar ve bu bitkiyi toprağa geri gömüyorlar. Bu sayede de arkadaşlar insanoğlu tarımı bulmuş oluyor. Yani tarım aşamasına geçmiş oluyor. Artık doğada olanı tüketmeyip üretim aşamasına geçmiştir arkadaşlar. Arkadaşlar ilk ve orta çağda yani medeniyetlerde insanlar, devletler topraktan çok çeşitli olarak faydalanmışlar ve belli kurallara göre de yönetmişler. Şimdi bunlara değineceğiz. Hititlerle Friglerde önce toprak yönetimine bakacağız arkadaşlar. Biliyoruz ki bunlar ilk Anadolu uygarlıkları ve ikisi de yakından tarımla ilgilenmiş. Yani tarım temel geçim kaynakları olmuş. Öncelikle Hititlere bakalım. Hititlerde toprak devletin malı sayılıyor arkadaşlar. Kral bu toprakları üretim yapılması için komutanlarına veya valilerine veriyor. Ve bu komutan ve valiler de elde ettikleri karla atlı arabaların masraflarını karşılıyor ve orduya asker besliyor. Yani devletin giderlerine katkı sağlamış oluyor ve üretime destek olmuş oluyor. Yani güzel bir uygulama. Friglere baktığımızda da en önemli geçim kaynakları yine tarım arkadaşlar. Tarımdan sonra da hayvancılık yapıyorlar. Frigler tarım ve hayvancılığı koruyacak kanunlar geliştiriyorlar. Özellikle bu kanunlar çok ağır kanunlar. Friglerde öküz öldürmenin ve saban kırmanın cezası ölümdür. Zaten bu kanunlardan anlıyoruz ki tarımı korumak istiyorlar. Çünkü temel geçim kaynakları bu. Tarım olmazsa geçinemeyeceklerini bildikleri için de en ağır koşulları, en ağır kanunları tarımla ilgili vermişlerdir. Gelelim Orta Çağ Avrupa'sında toprak yönetimine. Arkadaşlar burada feodaliteden söz edeceğiz. Orta Çağ Avrupa'sında arkadaşlar toprağın sahibi senyör yani derebey denilen soylu kişilerdi. Bu soylu kişiler toprakların ve üstünde yaşayan köylülerin kendisine ait olduğu bir sistemi kabul ederler ve biz bu sisteme feodalite, derebeyliği sistemi de diyebiliyoruz. Ve bu toprak yönetiminde topraklar alınıp satılır, satılan köylülere de serf adı verilir arkadaşlar. Bu toprakla birlikte bu toprağın üzerinde yaşayan halk da satın alınabiliyor yani. Senyör hem toprağın hem de o köylülerin sahibiydi. Ve biz bu sisteme feodalite sistemi diyoruz. Yani Orta Çağ Avrupa'sında uzun zaman boyunca geçerli olan toprak yönetim sistemi feodalite sistemi.
Arkadaşlar ilk çağ uygarlıklarında toprak yönetiminin ne şekilde olduğuna değindik. Daha sonra da Orta Çağ Avrupa'sının toprak yönetimine değindik. Şimdi bize daha yakın olan bir tarihe gideceğiz. Türk tarihinde bazı toprak sistemlerini inceleyeceğiz. Büyük Selçuklu Devleti'nin arkadaşlar ikta sistemi olarak uygulanmış. Osmanlı Devleti'nde ise dirlik yani tımar sistemi uygulanmış. İsim olarak farklı olsa da bu iki sistem aynı sistem arkadaşlar. Sadece farklı devletler farklı isimler vermiş ama sistem tamamen aynı. Geçelim, bu sistem ne? Önemli başarı gösteren komutanlara ya da önemli işler yapmış olan devlet adamlarına arkadaşlar uzakta kalan ve ekilmeyen topraklar verilirdi. Bu sayede de bu topraklar ekilip biçilmiş ve buralarda üretim arttırmıştır. Bu sistemi Selçuklu Devleti ikta olarak adlandırmış, Osmanlı Devleti ise dirlik olarak adlandırmıştır. Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar dirlik toprakları da üçe ayrılır. Has, zeamet ve tımar olarak üçe ayrılır. Ve has en yüksek gelirli toprak ve yüksek rütbeli kişilere veriliyordu. Peki tımar sisteminin faydalarına değinelim. Arkadaşlar tarımsal üretimde sürekli artış olmuş ve süreklilik olmuştur. Bu ne demek? Verim olarak hem tarımsal üretim yani tarımsal ürünlerin artışı sağlanmış hem de arkadaşlar toprak sürekli olarak ekilip biçilmiş, faydalanılmıştır. İkinci olarak devletin kasasından para çıkmadan bazı memurların maaşı ödenmiş. Evet, buradan gelen gelirler de memur maaşları da ödeniyor. Yani devletin bütçesinden eksilme olmadan devlete katkı sağlanıyor. Bu da tabii ki ekonomik açıdan önemli bir yere sahip. Üçüncü maddemize baktığımızda devletin yine kasasından para çıkmadan en kalabalık ordusu yetiştiriliyor. Tımarlı sipahiler arkadaşlar, tımarlı sipahilerin gelirleri tımar sisteminden elde edilen paralarla, yani elde edilen gelirlerle sağlanıyor. Bu da yine devletin bütçesini zorlamadan, devletin kasasından para çıkmadan bir şeyi karşılamak demek. Ve en önemli asker birlikleri olan tımarlı sipahiler böylelikle de yetişmiş olur. Aynı zamanda bu tımarlı sipahiler arkadaşlar uzak toprakların güvenliğini sağlamış ve bu topraklarda da vergi toplamışlardır. Şimdi güvenliği tımarlı sipahiler sağlıyor uzak topraklarda, hani merkezi yönetimin pek ulaşamadığı yerlerde. Ve bunun dışında da arkadaşlar buralardaki vergilerin toplanmasına yardımcı oluyorlar. Dolayısıyla devlete gelecek vergilerde de aksama, zorlanma olmamış oluyor. Yani baktığımızda tımar sistemi Osmanlı Devleti'ne olsun, Selçuklu Devleti'ne olsun çok faydalı bir sistem. Ve devletin hem ekonomisini hem de askeri anlamda gücünü destekleyen bir sistem. Arkadaşlar Türk tarihinde de toprak sistemine değindik. Gelelim günümüzde ülkemizde tarım gelişmesi nasıl oluyor? Tarım ne şekilde yapılıyor? Buna değineceğiz. Şimdi eski zamanlarda, yani ilk çağlardan itibaren tarım ilkel bir şekilde yapılıyordu ve önemli bir ekonomik faaliyetti. Günümüzde yine en önemli ekonomik faaliyetlerden biri, ancak makineleşmeyle birlikte ve gelişmiş teknolojiyle birlikte artık tarımdan daha çok verim alınıyor ve tarım tarımsal faaliyetler daha kısa sürede elde ediliyor. Peki bu teknik ilerlemeler sonucunda ne oluyor? Elverişsiz topraklar bile ekilip biçilebiliyor ve bu topraklardan verim alınabiliyor. Tohum ıslahının sağlanmasıyla birlikte üstün kalitede üretim yapılabiliyor. Sulama tekniklerinin geliştirilmesiyle birlikte yine verimsiz olduğu düşünülen tarım toprakları verimli hale getirilmiş oluyor. Ve arkadaşlar artık sadece yağmuru beklemeden suni yağmurlama tekniğiyle birlikte toprağın alması gereken mineralleri alması sağlanıyor. Ve gübreleme sorunları ile bu sorunlar çözülmüş oluyor. Ve bunu yapan kurum ve kuruluşlar, bunların olmasına yardım eden kurum ve kuruluşlar neler? Buna değinelim şimdi de. Şimdi genel olarak ülkemiz zaten tarıma elverişli. Yani geniş topraklara, verimli topraklara sahip bir ülke. Ve bunu değerlendirmek için de gerek kurumlardan, gerek kuruluşlardan, sivil toplum kuruluşlarından destek almakta. Bunlar neler? Şimdi bunu görelim. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı. Arkadaşlar zaten tarımın destek yani en üst rütbesi burası. Ülkemizde tarımı destekleyen ve geliştirmek ile ilgili politikalardan sorumlu en üst kurumdur. Yani siyasi anlamda en üst kurum, herkesin bağlı olduğu kurum Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı. İkinci olarak Devlet Su İşleri var arkadaşlar. Sulama kanalları ve barajları inşa ederek tarıma destek olmaktadır arkadaşlar. Biliyorsunuz bazı topraklara ek sulama kanalları yapmak gerekir. Barajlarla sulama tekniğini geliştirmek gerekir. Devlet Su İşleri de bunu gerçekleştiriyor. GAP projesi hepimizin yakından duyduğu bir proje. Güneydoğu Anadolu bölgesinde barajlar ve sulama kanalları yaparak tarımsal verimi arttırmak amacıyla oluşturulan bir proje kendisi. Arkadaşlar biliyoruz ki Güneydoğu Anadolu bölgesi yani çok kurak bir bölge ve yağışlar çok çok az. Dolayısıyla da buraya ekstra bir sulama gerçekleştirmek gerekiyor. Bunu da barajlardan ve sulama kanalları yaparak desteklemekte. Böylelikle de arkadaşlar son yıllarda Güneydoğu Anadolu'dan alınan verim, tarımsal verim artmıştır. Yani başarıya ulaşan bir proje kendisi. Ziraat Bankası ekonomik anlamda yardım eden bir kuruluş. Çiftçilere kredi vererek arkadaşlar zaten kurulma amacı Ziraat Bankası'nın çiftçilere destek. Çiftçilere kredi vererek tarımın gelişmesine katkıda bulunur. Ve böylelikle de arkadaşlar çiftçiler ekip biçmek için gerekli olan maddiyatı sağlamış olur. Daha sonra da verim aldıktan sonra bankaya geri ödeme yapıyorlar. Peki diğer kurum ve kuruluşlar neler? Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü, Toprak Mahsulleri Ofisi, Tarım Kredi Kooperatifleri gibi kuruluşlar var. Ama bunlar dışında yine bir sürü kurum ve kuruluş sayabiliriz. Ama en önemlileri bunlar. Aklınızda kalması gereken kurum ve kuruluşlar bunlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu anlattıklarımızla ilgili küçük bir etkinlik yapalım ki aklınızda daha iyi kalsın. Etkinliğimize geçiyorum. Osmanlı Devleti'nde nokta nokta sayesinde toprağın işlenmesi ve üretimin devamlılığı sağlanmıştır. Bu sistem neydi arkadaşlar?
Tımar sistemi. Tımar sistemi ile birlikte ne olmuştu? Toprak işlenmişti ve üretimin devamlılığı sağlanmıştı. Devletin hazinesine katkıda bulunulmuştu. İkiye bakalım. Selçuklularda toprakların büyük kısmı devlete aitti ve tarım yapılan topraklar nokta nokta denilen bölümlere ayrılırdı. Bu da arkadaşlar ikta. İkta denilen bölümlere ayrılıyor. Üçüncü sorumuza geçelim. Güneydoğu Anadolu bölgesi halkının gelir düzeyi ve hayat standartlarını yükseltmek amacıyla bölgede nokta nokta yürütülmektedir. Arkadaşlar Güneydoğu Anadolu bölgesinde tarımsal verimi arttırmak için gerçekleşen proje neydi? GAP projesi arkadaşlar. Dörde baktığımızda 1839 yılında yayımlanan nokta nokta ile tımar sistemi tamamen kaldırılmıştır. Tımar sisteminin kaldırılmasına neden olan fermanın ismi arkadaşlar Tanzimat Fermanı. Bununla birlikte arkadaşlar bozulmuş olan, iyice bozulmuş olan tımar sistemi kaldırılmış oluyor. Yani Osmanlı'ya büyük bir etkisi olacak. 5'e bakalım. Osmanlı Devleti döneminde öncelikle çiftçilere ve tarım işletmelerine kredi sağlamak amacıyla 1888 yılında nokta nokta kurulmuştur. Az önce de anlatırken demiştim. Amacı çiftçilere destek olmak, tarım işletmelerine destek olmak ve böylelikle kredi veriyorlardı arkadaşlar. Ve bunu yapan kuruluş yani kimdi? Ziraat Bankası. Son etkinliğimize bakalım. Nokta nokta sulama kanalları ve barajlar inşa ederek tarıma destek olmaktadır. Bu kimin göreviydi arkadaşlar? Devlet su işleri. Yani devlet su işleri sulama kanalları yapar ve barajlar yaparak da tarıma destek olur. Yani kuraklığın, suyun ulaşamadığı yerlerin desteğini sağlar. Böylelikle tarımsal verim, tarım gerçekleşmiş olur. Etkinliğimizi yaptık. Şimdi üretim teknolojisi hayatımızı nasıl etkiliyor? Arkadaşlar az önce de Türkiye'de yani ülkemizde tarımın ne şekillerde yapıldığını, son zamanlarda özellikle teknolojik anlamda gelişmelerle birlikte tarımda verimliliğin arttığına değinmiştik. Peki teknoloji neyle birlikte gelişti? Buna değineceğiz şimdi de. Arkadaşlar 18. yüzyılın sonları ile 19. yüzyılın başları arasında biliyoruz ki biz İngiltere'de, şimdi baş harfini büyük yapalım. İngiltere'de başlayan hayvan ve insan gücü yerine buhar gücüyle çalışan makinelerin kullanılmasıyla başlayan sürece biz ne demiştik? Sanayi İnkılabı. İşte bu gelişme arkadaşlar bütün dünyada tarımın Üretimin kaynağının değişmesini, vaktin hızlanmasına etki edecek. Ve arkadaşlar artık üretilen mal, üretilen ürün çoğalacak, daha hızlı bir şekilde insanlara ulaşacak. Yani sanayi inkılabı ile birlikte birçok alanda gelişmeler yaşanacak. Peki sanayi inkılabı öncesinde sosyal ve ekonomik hayat nasıldı? Peki sanayi sonrasında, yani sanayi inkılabı sonrasında sosyal ve ekonomik hayat nasıl oldu? Ona değineceğiz. İlk olarak öncesine bakalım arkadaşlar. İnsan gücüne dayalı bir üretim vardı. Makineleşme zaten yoktu arkadaşlar. Dolayısıyla kim yapıyordu tarım işini? İnsanlar yapıyordu ve insan gücüne dayalı bir üretim söz konusuydu. İkinci olarak üretimin temel alanları tarım ve hayvancılıktı. Dolayısıyla makineleşme gerçekleşmediği için biz sanayileşmeden söz edemiyorduk. Ve insanların temel geçim kaynağını hangi ekonomik faaliyetler oluşturuyordu? Tarım ve hayvancılık. Üçüncü maddeye baktığımızda yaşanılan yerden uzak yerlere gitme sorunları vardı. Şimdi ulaşım araçları gelişmediği için ne olacaktı? İnsanlar bir yerden başka bir yere gidemeyecekti. Gitseler bile bunlar çok çok uzun zaman alacaktı. Dolayısıyla da insanlar yaşadıkları bölgeden uzak yerlere giderken bir sürü sorunlar yaşıyordu. Ve dağınık yerleşme söz konusuydu bu yüzden de. İnsanlar tarım yaptığı için tarım alanlarının hayvancılıkla uğraştıkları için bu alanların etrafında yerleşme gerçekleştiriyordu. Ve bu alanlar nerede çoksa oraya yerleşiyordu. Dolayısıyla dağınık bir yerleşme söz konusu ve geniş aile yapısı var arkadaşlar. Bu ne demek? Çok çocuk, aynı zamanda anneanne, babaanne, dede ile birlikte yaşama söz konusuydu. Biz buna geniş aile yapısı diyoruz. Ve tecrübe ve ustalığa dayalı teknik vardı arkadaşlar. Usta çırak ilişkisine dayalı yani bir teknik var. Şimdi ben ustayım, yanımda çalışan elemanı o iş için eğitiyorum ve böylelikle iş, meslek böyle öğretiliyor arkadaşlar. Usta çırak ilişkisiyle. Son olarak da üretim ve tüketim kısıtlıydı arkadaşlar. Belli bir sayıda üretim söz konusuydu ve buna bağlı olarak tüketim de azdı. Yani sanayi inkılabı öncesinde gelişen hem sosyal hem de ekonomik hayat bu şekilde. Peki sonrasında nasıl olacak? Yani sanayi inkılabı gerçekleşti. Bundan sonra hayat nasıl devam ediyor? Makine gücüne dayalı seri üretim söz konusu artık arkadaşlar. Bu ne demek? Makine artık bulunmuş, yani buharlı makinenin icadından sonra insanlar bunda üretecekleri ürünleri, malları üretiyorlar. Dolayısıyla hem hızlı hem de seri bir üretim söz konusu. İkinci maddeye baktığımızda ham maddesi olan tarım ürünleri ve madenler olan birçok yeni ürün üretiliyor. Yani önceden biliyoruz ki biz tarım ve hayvancılık çok önemli bir ekonomik faaliyetti ama şimdi sanayileşme, fabrikaların kurulmasıyla sanayileşme gelişiyor. Ve burada tarım ürünleri ve madenler işlenerek birçok daha önce üretilmeyen birçok yeni ürün üretilmiş oluyor. Sonra buharlı makine, buharlı lokomotif, Buharlı gemi üretiliyor arkadaşlar ve otomobille birlikte de hem otomobil gerçi hem lokomotif hem de gemiyle birlikte ne oluyor? Ulaşım kolaylaşıyor. Öncesinde hatırlayalım ne demiştik? Yaşanılan yerden başka yerlere, uzak yerlere gitme sorunları vardı. Böylelikle insanlar çok fazla seyahat yapamıyordu. Ama burada artık ulaşımın kolaylığıyla birlikte insanlar bulundukları yerden uzak yerlere seyahat edebiliyorlar, yerleşebiliyorlar. Dolayısıyla da her şey daha da kolaylaşmış. Diğer maddemize baktığımızda toplu yerleşme, yani kente yerleşme söz konusu. Öncesinde ne demiştik biz? Dağınık yerleşme vardı. İnsanlar tarım ve hayvancılığı nerede yapabiliyorlarsa oraya yerleşiyordu. Şimdi kentlerde, yani gelişmiş şehirlerde ne oluyordu? Fabrikalar açılıyor ve dolayısıyla buraya insanlar iş imkanı olduğu için de toplu bir yerleşme gerçekleştiriyorlar ve kentler büyümüş oluyordu arkadaşlar. Ve çekirdek aile yapısı söz konusu. Bu ne demek arkadaşlar? Anne, baba ve az sayıda çocuktan oluşan bir aile yapısı. Ve bu aile yapısına dönülüyor. Daha öncekinde ne vardı? Geniş aile yapısı vardı. Yani aile yapısı da değişmiş oluyor. Bilim ve teknolojiye dayalı teknikler. Öncesinde ne vardı arkadaşlar? Tecrübeye ve ustalığa dayalıydı. Her usta kendi çırağını bir şeyler, kendi mesleğini öğreterek devam etmesini sağlıyordu ama artık bilim ve teknolojiye dayalı tekniklerle birlikte meslek öğreniliyor. Yani usta çırak ilişkisi de bitmiş ya da bitme noktasına gelmiş oluyor. Ve arkadaşlar üretim ve tüketimde artış gerçekleşiyor. Eskiden biliyoruz ki üretim ve tüketim insana aitti. Ama şimdi makineler aracılığıyla yapıldığı için ve biliyoruz ki makineler de seri üretim ve hızlı üretim yaptığı için de üretim artmış olacak. Ve üretim arttığı için de insanlar ihtiyacı olmasa bile tüketimde artış gerçekleştirmiş olacaklar. Yani hem üretim artmış olacak hem de tüketim artmış olacak. Yani sanayi inkılabı öncesinde tam tersi durumlar söz konusu iken sanayi inkılabı sonrasında hem sosyal hayat hem de ekonomik hayat çok çok fazla değişmiştir. Arkadaşlar konu anlatımını bitirdik. Bunlarla ilgili birkaç tane örnek soru çözeceğim ki aklınıza daha iyi kalsın. Örnek sorularıma geçiyorum. Birinci soruyla başlayalım. Türk İslam devletlerinde uygulanan tımar sisteminin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz arkadaşlar? Bizden bulunmazı istiyor. A. Toprağın geliriyle memur ve askerlerin gideri karşılanır. B. Üretimde süreklilik sağlanır. C. Topraklar boş kalmaz, işletilir. D. Hazineye doğrudan gelir sağlanır. Bizden bulunmayanı istiyor arkadaşlar. Yani tımar sisteminin özellikleri arasında yer almayanı istiyor. A'ya baktığımızda toprağın geliriyle memur ve askerlerin giderleri karşılanır. Evet. Demiştik zaten anlatırken. Memur ve askerlerin giderlerini karşılıyor. Zaten bu askerlerin birliklerine de biz tımarlı sipahi diyoruz. B'ye baktığımızda üretimde süreklilik sağlanır. Evet, toprak ekilip biçildiği için, boş bırakılmadığı için verimlilik, bir süreklilik söz konusudur.
C zaten topraklar boş kalmaz işletilir. Sürekli söz konusuysa zaten boş kalmadığı anlamına geliyor. Ama D hazineye doğrudan gelir sağlanır. Hazineye doğrudan bir katkı sağlamıyor arkadaşlar. Memur ve askerlerin giderlerini karşılayarak hazineye destek olmuş oluyor. Yani doğrudan bir gelir sağlama söz konusu değil. İkinci sorumuzla devam edelim. Orta Çağ Avrupa'sının sosyoekonomik yaşamı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Toprağa dayalı üretim biçimi vardır. B. Sosyal sınıf farklılıkları belirgindir. C. Dış ticaret gelirleri fazladır. D. Zenginliğin ölçütü sahip olunan toprakların miktarıdır. Şimdi hangisi söylenemez diyor yine. Toprağa dayalı bir üretim biçimi vardır. Evet. Feodalite sisteminde, yani Orta Çağ Avrupa'sının sisteminde toprağa dayalı bir üretim söz konusu. B. Sosyal sınıf farklılıkları belirgindir. Evet. Toprak sahipleri toprakla birlikte köylüleri de alıp satabiliyordu. Yani köle söz konusuydu. Ve toprağın sahipleri soylulardı. Unutmayalım. Senyor dediğimiz. D'ye baktığımızda zenginliğin ölçütü sahip olunan toprakların miktarıdır. Evet. Orta Çağ Avrupa'sında arkadaşlar ne kadar toprağınız varsa o kadar zengindiniz. Yani soylular arasında toprak miktarı önemliydi. C'ye baktığımızda dış ticaret gelirleri fazladır. Arkadaşlar Orta Çağ Avrupa'sında dış ticaret gelişmemiştir. Dolayısıyla da dış ticaret gelirleri fazla diyemeyiz. Zaten bizde derebeylik sisteminden bilgileri istiyor. Yani feodalite sisteminin bilgilerini istiyor. Dolayısıyla C şıkkına ulaşamayız. Üçüncü sorumla devam edeyim. Tarım ve hayvancılığın başlaması insanların yaşam biçimini ve üretim alışkanlıklarını değiştirmiştir. Tarımsal üretime ağırlık verilmesi aşağıdakilerden hangisinden sonra olduğu söylenebilir? Burada da söylenebilir istiyor arkadaşlar bizden. A. Yerleşik hayata geçilmesi. B. Tarıma dayalı sanayinin gelişmesi. C. Ticaret yollarının kurulması. D. Paranın icat edilmesi. Şimdi arkadaşlar tarımsal üretime ağırlık verilmesi hangisiyle gerçekleşir demiştik. Yani avcılık ve toplayıcılığı bırakıp tarıma biz nasıl geçmiştik? Yerleşik hayata geçerek. Dolayısıyla da cevabımız yerleşik hayata geçilmesi arkadaşlar. Yerleşik hayata geçerek biz tarımsal üretime ağırlık vermiş olduk. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Kurulduğu dönemde fethettiği yerlerde derebeylik yani feodalite sistemiyle karşılaşan Osmanlı Devleti toprak yönetiminde derebeylik sistemini değil de hangi sistemi uygulamıştır? A. Tımar sistemi, B. Has sistemi, C. Zeamet sistemi, D. Miri arazi. Arkadaşlar Avrupa'da biliyoruz ki Orta Çağ Avrupa'sında feodalite sistemi vardı. Peki Osmanlı bunu almayıp neyi aldı? Selçuklu Devleti'nde uygulamış olduğu iktidar sisteminin adını değiştirerek uyguladı ve biz buna ne diyorduk? Tımar sistemi arkadaşlar. Dolayısıyla da cevabımız A. Tımar sistemi. Osmanlı Devleti tımar sistemini uygulamıştır diyoruz.
Son sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi sanayi inkılabının sonuçları arasında yer almaz? A. Üretim biçiminin değişmesi. B. Atölyelerin yerini fabrikaların alması. C. Ham madde pazar arayışının hız kazanması. D. Mezhep savaşlarının yaşanması. Bunlardan hangisi sanayi inkılabının sonucu arasında yer almaz? Şimdi üretim biçimi değişmişti. Evet arkadaşlar, küçük atölyelerde üretim vardı daha önce ama şimdi fabrikalarda seri üretime geçildi. Atölyelerin yerini fabrikaların alması. Zaten şimdi bahsettim. Atölyeler vardı. Şimdi artık fabrikalarla birlikte seri üretim var. Ham madde pazar arayışının hız kazanması. Arkadaşlar, seri üretim söz konusuysa üretmek için ham maddeye ihtiyacımız var. Üretilen ürünlerin de satılması için pazar arayışına girişilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bunlar hız kazanıyor. Bu da doğru. Ama mezhep savaşlarının yaşanması, bunun sanayi inkılabı ile hiçbir bağı yok. Dolayısıyla cevabımız D. Mezhep savaşlarının yaşanması. Arkadaşlar, bugünlük dersimizin de sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere.